Kasım Topuz ile Seçime Doğru programına hoş geldiniz. Seçimlere son 10 gün kaldı. Heyecan dorukta. 10 gün sonra ikinci bayramımızı yaşayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi seçim anketlerine baktığımızda en doğru anket, ortalama anketi bir anket firması veriyordu. Onu unuttum. Şimdi Muharrem İnce Reis 3.7 alıyor. Kemal amcam 48.6. Sinan Oğan 5.2. Diğerine bakmadım, o diğer beyefendiye. Şimdi hemen hızlıca bir giriş yapmak istiyorum. Bu şarkının sonunda, bu videonun sonunda en sonunda şu ACDC'nin ne demek olduğunu size açıklayacağım. Onun için beklemede kalın ve sonunu mutlaka izleyin. Şimdi Yeniden Refah Partisi diye bir parti bozuntusu birileri var. Bunların bir seçim otobüsü var. Seçim otobüsünde işte milletvekilleri var. İşte X kişi, Z kişi. Bir de ortada bir tane kadın var. Kadının resmini karalamışlar, siyah yapmışlar. Altına sadece adını yazmışlar. Değerli AK Partili seçmen kardeşlerim, özellikle AK Partili kadın seçmen kardeşlerim. Bu insanlar kadının ismini ağzına almayı bırak, resmini otobüsüne yazmaktan bile çekiniyorlar. O kadar korkuyorlar. Benim duygu ve düşüncem şu şekilde. Kadınlar öncelikle özgür olmalı. Kadınlar finansal şekilde özgür olmalı. Ondan sonra diğer tüm özgürlükler kendiliğinden gelecek. Onun için buradan tüm AKP'li kadın seçmenlere, tüm kadınlara şunu söylemek istiyorum. İlk önce sizin ekonomik özgürlüğünüze kavuşmanız lazım. Ekonomik özgürlük olmazsa hiçbir şey olmaz. Bunların her şeyi tamamen duygusal. Şimdi Hüdapar diye bir bozuntu var. Trabzon'da miting yapıyorlar. Birileri de diyor ki polis mi? Ya bilmiyorum tam olarak, günahını almayayım kimsenin veya AKP'li birileri de olabilir. Bunlar diyor HDP'li değil diyor. HDP'li değil diyor bunlar. Bu Hüdaparlı şahıs da diyor ki, Hüdaparlı birey de diyor ki biz diyor laikçi ne, biz laikçi değiliz, biz şeriatçıyız diyor. Şeriat kazanacak falan saçmalıyor böyle. Trabzonlar bunlara delileniyor. Diyorum ve geçiyorum bu Hüdaparlı terbiyesizlere. Şimdi bir son bir haftadır <clears throat> LGBTC diye bir terim çıktı ortaya. Ya hayırdır LGBTC ne demek ya? Hani bu terör örgütü mü? Bu gökkuşağıyla gezen insanlar yani. Bunlar ne terör örgütü yapabilirler ki? Bunlar neyi değiştirebilirler? Bunlar Türkiye'nin aile yapısını da değiştiremezler. Hiçbir şeyde katkı, yani hiçbir şey değiştiremezler bu adamlar ya. Ya bunlara da her şeye saygılı olmak lazım. Ya bir insanın cinsel yönelimi ne saygı duymak lazım. Ya bir insan tamam yani hani bunları söyleyince kimi insanlar da böyle şey olacak. Kimi insanlar böyle ya yakından tanıdığım insanlar da var. Gerçekten bu insanlar böyle antipati besliyorlar. Antipati bırak, nefret besleyen insanlar da var. Ya bence olgun insanların kararlarına saygı duymak lazım. Şimdi eğer Bu ülkede çocuğa istismar oluyor, çocuğa tecavüz oluyor. Şimdi sizin bunlara karşı gelmeniz lazım. Bizim bunları engellememiz lazım. Bunları durdurmamız lazım. Yani bırakın abi. Olgun insanlar ne yapmak istiyorsa yapsınlar. Kendi kararlarıyla ve kendi rızasıyla yapmak istiyorlarsa ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Aile yapısı da değişmez, toplumun yapısı da değişmez, hiçbir şey değişmez. Onun için gönlünüzü ferah tutun değerli AKP'li seçmen kardeşlerim. MHP'li ve diğer Hüdaparlar da dahil. Şimdi bence bu seçimin en büyük kazananı kim biliyor musunuz? Bu seçimin en büyük kazanı reklamcılar. YouTube, Facebook, TikTok, billboardçular. Ya abi bir YouTube'a, Facebook'a, bilmem nereye dehşet paralar harcanıyor. Dehşet. Tek bir hesaptan adam 500 bin liralık reklam veriyor ya. Niye? İşte propagandasını ön plana atması için. Ya bunlar, ya ben Cumhurbaşkanı olacağım var ya, yemin ederim seçim propaganda paralarını bilmem nelerini kapatırım ya. Yıkılan yıkılan derim yani. Hayırdır ya? Siz kimin parasını kime veriyorsunuz ya? Ya neyse, 888 deyip geçiyorum bu şeylere. Şimdi bir tane terbiyesiz bir tane terbiyesiz demeyeyim de bir tane politik bir parti var. Yeniden Refah Partisi. Geçen bir şey yapmışlar. Afiş yapmışlar. Zina suç sayılsın. Şimdi zina nedir? İlk önce bunun bir açılımını yapın. Ya zina nedir abi ya? Ya siz insanların namusu size mi kalmış ya? Abi yani şunu derken şunu demek istiyorum ya. Olgun insanlar kendi rızasıyla istediğini yapmakta özgürdür. Ya özgürlük diye bir şey var ya. Ya zina suçtur. Hayırdır, zina neye göre suç? Ya bu şunu mu gerektirir? Bunu şunu mu getirecek? O zaman dini nikah da gelecek o zaman. Ya bu dini nikah gelecek o zaman kadınlara sesleniyorum burada özellikle. O zaman çoklu evliliğin önü de açılacak demektir. Dini nikah gelecekse. Yani bu zina neye göre suç olacak? Zina kim tarafından neye göre belirlenecek? Bunlar abi, bunlar gerici şeyler. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok ya. Bizim kafamızı, yönümüzü ileriye doğru, demokrasiye doğru çevirmemiz lazım. Bizim kafamızı bu gericilere çevirmemiz lazım. Bu insanlar bizi geriye götürecek, ileriye değil. Şimdi Gabar'da bir petrol bulunmuş diye bir şey yapmışlar. İnşallah bulunmuştur. Ve inşallah petrol bulunması mesele değil. Petrolün feasible, karlı, rentable olması önemli. Ya sen petrolü bulmuşsun. Şimdi petrol ne kadar? 1 milyar dolar. O petrolü çıkarmak için harcayacağın para ne kadar? 2 milyar dolar. Arada büyük 1 milyar dolar fark var. Bu karlı değil. Yani bu şöyle olması lazım. 1 milyar dolarlık petrol bulundu. Bu petrolün çıkarma maliyeti 100 milyon dolar. 900 milyon dolar kar. Tamam, budur feasible. Bu uygulanabilir bir şey.
Karadeniz'de gaz bulundu. Abi bu Karadeniz'de bulunan gaz okey bulunsun, bir şey demiyorum. Daha çok bulunsun. 2023'te bitmek üzere. Lozan Barış Antlaşması da bitmek üzere diye bir palavra da var. Öyle de dönüyor. Hani o da bitmek üzere. Hadi o da bitsin. Ki Türkiye Batman'da petrol çıkartıyor. Bu saçma bir şey. Hani o 2023 palavrası saçma sapan bir şey. Abi o zaman 2023'te bitiyor. Madem öyle, hani onu da katıyorum. Madem öyle altyapısındaki, üst yapısındaki tüm madenleri çıkarsın, kullanabilsin. Bizim bunları, bu para cebimize ne zaman girer ben ona bakarım. Abi bulmuşlar gazı, bulmuşlar doğalgazı, bulmuşlar jelibonu. Bu para benim cebime ne zaman girecek? Benim faturalarıma ne zaman yansıyacak? Ben buna bakarım. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak vergi ödeyen, doğalgazını ödeyen, elektriğini zamanında gününde ödeyen bir birey olarak, bir mükellef olarak ben bunu düşünüyorum abi. Şimdi Gabar'da petrol, Kayseri'de 2 milyar dolarlık altın bulmuşlar. A Haber'de, Twitter'da gördüm. Karadeniz'de gaz. İşte bunu zaten çoktandır böyle bir şey var. Bir de Melih Gökçek boş damacana beyefendi. Kendisine boş damacana da diyebiliriz. Öyle bir tabir kullanmıştı. Ben dememiştim. Mansur Yavaş reis demişti. Kimi boş damacanalar diyor ki Adıyaman'da 2 milyar dolarlık mı 7 milyar dolarlık mı jelibon bulunmuş. Ya bunun tweetini atıyorlar ya abi. Böyle bir şey olamaz. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız şunu demiş. Temmuz ayında bir maaş zammı daha yapılacak. Maaş güncellemesi. Ya bir yapalım. Hani nereye kadar yapalım? Bizim enflasyonu durdurmamız lazım. Enflasyonu durdurmak için ne yapmamız lazım? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bağımsız kararlar alması lazım ki şu yönetimde böyle bir şeyin imkanı yok. Yani uygulanabilir politikalarda böyle bir uygulanabilirlik yok yani. Bizim ilk önce Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın para politikasını bağımsız bir şekilde belirleyebilmesi lazım. Yoksa buna dünyanın hiç kimse inanmaz. Onun için istediğin kadar zam yap. Yarın gene zam yapman gerektikten sonra bu zammın ne alakası, ne ilgisi, ne gerekliliği kalacak ya? Hani bunun hiçbir şey yetmeyecek, yeterliliği kalmayacak. Hiçbir şey yeterli olmayacak. Sayın Süleyman Soylu SS Reis diyor ki Tayyip gitsin de yerine kim gelsin? Abi Türkiye Cumhuriyeti demokratik laik bir cumhuriyettir. Sen o gitsin de yerine kim gelsin gibi bir seçimsizlik önümüze koyamazsın. Bu ülkede demokrasi var. Bu ülkede çoğunluk ne derse o olacak. Bence. Onun için ben hak, hukuk, adalet, liyakat gelsin diyorum. Kim geliyorsa gelsin abi. Kim bana bu şartları sağlayacaksa, kim benim refah seviyemi, ülkemdeki insanların refah seviyesini, mutluluk seviyesini artıracaksa o gelsin abi.
Diyorum. Şimdi Yeniden Refah Partisi'nin zinanın suç olması ile ilgili konuşmamı yaptım. Bir de şu Millet İttifakı'nı da bir şey eleştirmek istiyorum. Selvi Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi. Geçen bir tweet atmış Ali Babacan'ın eşiyle. İşte beyler mutfakta iş konuşuyor. Biz de işte kek, çay, may işte takılıyoruz burada. Ama bu da yanlış bir şey. Kadının Türkiye'deki toplumdaki yeri bu değil, bu da değil. O da değil, bu da değil. Hani Hüdapar'ın dediği gibi kadının toplumsal hayatta ve iş hayatında kadının şeyine göre ne diyorlardı? Kadının yapısına göre belirlenecek propagandası da çok yanlış bir şey. Kadının yapısına uygun olmasını dile getirmesi de yanlış bir şey. Hani Selvi Kılıçdaroğlu'nun dediği daha soft bir şey ama bu da yanlış. Kadının yeri eşleri mutfakta siyaset, iş, politika, ekonomi konuşurken çay, kahve, kek takılmak değil yani. Kadın ekonomik hayatta da olacak, toplumsal hayatta da olacak, siyasi hayatta da olacak. Her yerde olması lazım. Ve son olarak bir şey yapmak istiyorum. Kapanışa girmek istiyorum. YouTube, Google'a şey yazdım. Dezenfektancı. Dezenfektancı nasıl yazılıyor doğrusuna bakmak için yazdığımda doğrusu dezenfektancı ve bunu Google'a yazdığımda otomatikman karşıma dezenfektancı bakan çıktı. Ruhsar Pekcan. Şunu hatırlatmak istiyorum. 2020 yılında Covid'in Türkiye'yi, tüm dünyayı ve Türkiye'yi vurduğu dönemlerde bizim böyle bir ticaret bakanımız vardı. Bakanlığa fahiş fiyattan dezenfektan satmıştı ve adı tarihe dezenfektancı bakan olarak geçti. İşte değerli AKP'li kardeşlerim, seçmenlerimiz. Bu şekilde yolsuzlukların, bu şekilde liyakatsiz davranışların bitmesi için bizim 10 gün sonra çok doğru düşünüp çok doğru kararlar almamız gerekiyor. Hani bu muhalefete küskün seçmenlere de sesleniyorum. Onlara da şunu demek istiyorum. Ya abi mesela Muharrem İnce oy kullanacağım diyen kardeşlerim var. Abi şimdi Muharrem İnce bir kere seçilemeyecek. Doğru mu? Okey, bu bir dayatma da olmasın ama şöyle bir gerçeklik de var. Muharrem İnce istediği kadar oy alırsa alsın. <coughs> Muharrem İnce ikinci tura mı kalacak? İkinci tura kalırsa kimi destekleyeceksiniz? Abi bu işi ilk turda bitirelim. Fazla uzatmayalım. Herkesin planı projesi var. Ya ilk turda bitirelim. Millet ne yapacaksa yapsın ya. Herkes şu an planını bir yere gidecekse şey bekliyor ya. İlk turda seçim bitecek mi bitmeyecek mi onu bekliyor. Abi Allah rızası için ilk turda şu seçim bitsin. Şu 48.6'yı 50 nokta küsür yapalım. 51 yapalım. 52 yapalım. 55 olsun bizim olsun. Kafamız rahat olsun abi.
Yapalım, bitirelim şu işi lütfen. Yalvarmıyorum size. Yalvarmak benim şahsiyetimde yok. Ve bitirelim bu işi abi. Lütfen Allah rızası için. Son olarak son 20 saniyede bitireceğim bu videoyu. AC/DC, Alternate Current, Direct Current. Direct Current Thomas Edison tarafından, yani direkt akım Thomas Edison tarafından <clears throat> zamanda bulunmuştu. Ona alternatif olarak Alternate Current, yani alternatif akım Nikola Tesla tarafından bulundu. Benim bayıldığım bir rock grubu var. AC/DC diye. Hatta şirketimin adı da AC/DC. Bu rock grubunun gitaristinin abisi elektrikçiymiş, elektrik teknikeri. Kardeşi soruyor, abi diyor, biz bir rock grubu kurduk diyor. Bu grubun adını ne yapalım diyor. Abisi de diyor ki oğlum diyor, AC/DC yapın gitsin diyor. AC/DC yapın gitsin dedikten sonra AC/DC öyle bir patlıyor ki dünya çapında meşhur oluyor ve yani dünyanın belki en büyük rock gruplarından biri oluyor. Bu da benim AC/DC grubunun tanıdığım parçası TNT. İlk duyduğumda belki 50 sefer üst üste dinledim. <clears throat> O zamanlar böyle bilgisayarla çok aram yok. Kardeşime dedim ki kral dedim, bana AC/DC'nin ne kadar parçası varsa hepsini indir dedim. Ya belki bir yıl, belki 2 yıl başka hiçbir şey dinlemedim. Sadece AC/DC şarkıları dinledim. AC/DC'nin TNT, Highway to the Hell, Hells Bells şarkılarını ezbere biliyorum. Dynamite, TNT, I win the fight. Gençler İngilizce öğrenin, uluslararası olun. Sevgiler, selamlar. AKP'li seçmenlere daha çok sevgiler, daha çok selamlar.